Efela yetubune ilallahi ve yestağfirunehu. Her cuma hutbeye başlarken en başta hocalar ve sonra anlayan cemaat der ki elhamdülillahi ve nahmeduhu ve nestağfiruhu. Hamd Allah'a aittir. Biz Allah'ı övüyoruz ve ona tövbe ediyoruz. Ve ondan istiğfar diliyoruz. Dilimiz böyle diyor. Ama dilimiz böyle demiyor. Kalbimiz böyle demiyor. Gerçekten tövbe etmiyor. Tövbe demek dönüş demektir. Tövbe demek yolu tamamlamadan u çekmek demektir. Yani yanlışından dönmen demektir. Fakat biz toplum olarak haddimizi aştık ve Allah Celle Celaluhu değişmez kanunlarını bize de tatbik etti. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Zaten Allah'ın sünnetinde, onun kanunlarında bir değişiklik göremezsin dedi Allah Kur'an-ı Kerim'inde. Bize de böyle yaptı ve yapacak. Çünkü Allah Celle Celaluhu in uttum udna diyor. Eğer siz dönerseniz, eğer siz küfre, şirke, isyana, günaha, yani bize kafa tutmaya dönerseniz biz de döneriz. Bu böyledir. Allah Celle Celaluhu geçmiş kavimler hakkında ne sünneti icra etmişse kıyamete kadar sünnetini icra edecektir. Çünkü o kendi sünnetinden, kanunlarından dönmez. Ümmeti Muhammed, ümmeti merhume gerçekten de bugün Muhammed'in ümmetliğine layık bir konumda mıdır? Gerçekten bugün merhume, gerçekten de rahmete müstahak bir konumda mıdır? Allah için bakalım. Ümmeti Muhammed olarak biz bize dönelim, biz bizi eleştirelim. Bizim içimizde neler var neler. Daha bugünlerde enkazın altından çıkan adam, enkazın altından çıkan kadın Allahu Ekber derken rahatsız oluyor birileri bu memlekette. O yığınların altından can kurtaran adamlar Allahu Ekber derken birilerinin sigortaları atıyor. İzâ zukirallahu vahdehu işme'ezzet kulûbullezîne lâ yu'minûne bil âhire. Allah tek başına zikredildiği vakit ahirete iman etmeyenlerin kalpleri burkulur, yürekleri sıkılır. Yani günümüzün tabiriyle sigortaları atar. Sırf tek başına Allah demiş diye. Niye başkalarını ona ortak koşmuyor diye.
Ama başkaları zikredilse ve izâ zukirellezîne min dûnihi izâ hum yestebşirûn. Allah'ın dışında başkaları zikredilse hoşlarına gider, keyifleri gelir. Yani bir iyiliği, bir güzelliği, azameti, kibriyayı Allah'a isnat ettiğin vakit hoşlarına gitmez ama başkasına verdiğin vakit hoşuna gider. Yani Allah'a kul olmaktan çıkmışlar, kula kul olmaya başlamışlar. Bu gibiler bizim içimizde midir? Bunlar bizim içimizdekilerdir. Bugün ana babasının sözlerini hiç düşünmeden kıranlar, hatta anne babalarının sözlerini bırakın, kemiklerini kıranlar, hatta anne babalarını lime lime edip sobalarda yakanlar bu ümmetin içinde değil mi? Zinadan doğan çocuğunu tuvaletlerin içine atanlar, çöp tenekelerinin içine atanlar bu ümmetin içinde değil mi? Faiz almış başını gidiyor. Artık faiz ticaretten daha üstün bir konuma gelmiş. Bu ümmetin içinde değil mi? Zina desen sokaklarda evlere girmiş. Bu ümmetin içinde değil mi? Erkek erkeğe evlenme, kadın kadına evlenme bu ümmetin içinde değil mi? Bu onursuzluğu, bu haysiyetsizliği yapanlar, yayanlar, meydanlarda bunun protestosunu yapanlar bu ümmetin içinde değil mi? Bizim sokaklarımızda, bizim camilerimizde, meydanlarda, sokaklarda gezenler değil mi? Küçücük kız çocukları, on beş yaşında evlendirsen suç sayılan kızlarımız, telefonlarında, internetlerinde otuz tane sevgili yaşayanlar değil mi? Bu ümmetin hali nedir? Hocalar beş dakika hutbeyi geciktirse hemen yaygara koparanlar bu ümmetin, bu caminin içinde değil mi? doksan dakika futbol izlemeye, beş saat boyunca da onun özetini dinlemeye alışanlar ama beş dakika namaz kılmaya gelince işleri, filmleri, dizileri, fırıldaklıkları bitmeyenler bu ümmetin içinde değil mi? Peki bunca şey yaşanacak da Allah Celle Celaluhu bunun hesabını sormayacak mı? Vallahi soracak. Biriktirecek, sabredecek ama unutmayacak. Ama karşılıksız bırakmayacak. Çünkü o vaadinden dönmez. Ve toplu olarak cezasını verecek. Verdi mi? Verdi. Muhterem Müslümanlar, bizim an itibariyle içinde bulunduğumuz durum, yani bugünlerde yaşadığımız deprem bir felaket değil, bir helakettir.
Helak oluyoruz. İçimizden birileri helak oluyor ve birileri yüzünden helak ediliyoruz. Bu sıradan bir felaket gibi değil. Bakalım, kitaplarımızda inceleyelim veya hocalarımıza soralım. Hocam, Lut kavmi Kur'an'ın haberiyle helak edildi. Acaba Lut kavminin nüfusu kaçtı? Salih Aleyhisselam'ın kavmine bakalım, helak edildi. Acaba nüfusu kaçtı? Kur'an'da helak edilen insanların sayısına bir bakalım. Özelliklerine bir bakalım. Acaba özellikleri neydi? Bizde var mıdır? Ve onların nüfusu kaçtı? Muhteremler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kıyamete yakın zamanda ümmetimin içinde yere batmalar olacak diyor. Cemaat, biz yere batmışız. Bugün kimin ağzını açsan yüz binden aşağı ölü yok diyor. Ama daha ulaştığımız otuz bin. Üçte ikimiz hala yerin altında. Bu bir felaket değil, helakettir. Peki tövbe zamanı gelmedi mi? Bir şeyleri anlamanız zamanı gelmedi mi? Efela yetubuna ilallah. Allah'a tövbe etmenin zamanı gelmedi mi? Hala tövbe etmiyorlar mı? Ve yestağfirunehu, ve ondan istiğfar dilemiyorlar mı? İnnehu gafurur rahim. O mağfireti bol olandır. O rahmeti çok olandır, affeder. Ve gidelim piyasamıza bakalım bu sefer. Sokaklarımıza bakalım. Cenazelerimiz ortada. Acımız ortada, bunu anladık. Sokaklara dökülen biliyor musunuz daha mühim neler var? Vallahi sokaklarımız cenazelerden ziyade imanlarla doludur. Bugün bu ortamda, şu zorlu zamanda millet imanını sokağa atmış. Millet imanını terk etmiş. yüz gram imanı varsa o iman da ona ağır gelmiş. Atmış sokaklara. Nasıl atmış? Gücü yettiği halde taşın altına elini koymayan adam atmış. iki milyarlık kirasını dört milyar yapan adam atmış. üç milyarlık kirasını altıya çeviren adam imanını atmış. Vallahi imanına ağır gelmiş. Eğer sen yardımsever olsaydın, eğer sen imanlı olsaydın, eğer sen ahlaklı bir adam olsaydın, kalbinde zerre kadar merhamet olan bir adam olsaydın, sen düşmüşe el uzatırdın. Sen komşuna ev açardın. Hiç olmadı ona bir sıcak çorba ikram ederdin. Veya bu masrafı üstlenirdin. Hadi bunu yapamadın. Bu merhamet sende yok. Vicdansız. Peki ya zam üstüne yaptığın zam nedir?
Senin namazın, orucun, sakalın, sarığın, ilmin, hocalığın, sofiliğin seni kurtarır mı zannediyorsun? Vicdansız. Eğer sakal sana ahlak kazandırmamışsa, eğer namaz sana merhamet kazandırmamışsa, eğer imanın sana vicdanlı, namuslu bir adam olmayı vermemişse, vallahi sen imanı anlamamışsın. Sen sakal ne demektir anlamamışsın. Sen namazın amacı nedir anlamamışsın. İşte bugün insanlar sokaklarda imanlarını ya satıyor ya da tamamıyla terk etmiş, bırakıp gitmiş. Bu da ayrı bir meseledir. İşte biz böyle insanlarla beraber yaşıyoruz. Böyle insanlar hala aramızda var. Niye Allah bizim belamızı veriyor diyoruz. Hala bunlar içimizde. Yüz binlerin üzerinde can varken, bir milyonun üzerinde mağdur varken, bu çocuklar o molozların altında, tonlarca taşın altında çıkarken, eğer bu adamların vicdanı sızlamıyorsa, bu soğuk havada bizler doğal gazlı, kaloriferli, sobalı evlerimizde hala üşüyorsak, sokaklardaki insanları gözünün önüne getirip merhameti sızlamayan adam vallahi insan değildir. Vallahi o merhametten nasibini almamıştır. Biz şu anda burada beş dakika duracağız diye üşüyoruz. Belki niye camiler sıcak değil diye içinden kızanlar var. Bir düşünün, sığınacak oturduğunuz kadar yer bulamayan bebeler var. Minicik eller var. Hasta kadınlar var. Yatalak yaşlılar var. Bunlar hala sokaklardayken, daha bunlar için bir ev inşa edilmemişken ve belki yılları süren yaramız varken, o vicdansızlığı yapanlar içimizdeki en büyük hainlerdir. Yarın bunlar yüzünden bir daha olacak. Yeni yeni belalar. Allah Celle Celaluhu çeşitli şekillerde cezalandırır. Hep aynı olmaz. Yerin altından da gelir, yerin üstünden de gelir, gökten de gelir, sağdan da gelir. Nasıl ki iki sene önce evlerimizin içinden dışarıya çıkamıyorduk. Bunu yaptıran Allah'tı. Bugün evlerimizin içine giremiyoruz. O değişik şekillerde bizi deneyecek. İçimizdeki af buyurun adiler ortaya çıkana kadar. Ta ki onlar tövbe edene kadar. Bu devam edecek. Peki bu depremi yaşayan ve o büyük taşların altında kalan insanlar kimlerdir? Onların kimileri bizim en hayırlılarımızdır. En şereflilerimizdir. Peygamber Aleyhisselam'ın tabiriyle onlar bizim şehitlerimizdir. Şehit gibi yaşayanlar, imanlı yaşayanlar, gerçekten Muhammed'in ümmetine layık olanlar, onlar bizim şehitlerimizdir. En hayırlılarımızdandır.
Yavruları, bebeleri söylemeye gerek yok. Onlar zaten bizim masumlarımızdır. Ama onların içinde bazıları var ki belanın bize gelmesinin sebepleri onlardır. Müsebbip onlardır. Nasıl ki deprem altında kalanlar Peygamber Aleyhisselam'ın haberiyle manevi şehittirler. İnşallah onlar da şefaat edecek olan sınıfa dahildirler. Ki Allah-u Teala bu depremde yaşayan ve bu sıkıntı anları yaşayan o manevi şehitlerimizin şefaatini bizlere nasip etsin. Aynı şekilde bu tonların, bu taşların, molozların altında kalan o kötülerimiz, o hayırsızlarımız var ya, onlar da manevi katillerdir. Onlar da manevi hırsızlardır. Eğer bugünlerde hala birileri hırsızlık yapmaya yelteniyorsa, hala kadınların ellerinden yüzükleri çalmak için parmaklarını koparabiliyorsa, hala cansız bedenlerin üzerinde altın, para, dolar arayanlar varsa, bu adiler, bu hırsızlar nasıl bu işi yelteniyor, nasıl yapıyor ve vebalın altına giriyorsa, şu anda belki taşın altında cenazesi olan ve belki yukarıda altınları, paraları çalınan adam var ya, o da kendi malının hırsızı olan adamın günahına ortaktır. Dedik ya, o da manevi hırsızdır. Bu yağmalamanın sebebidir öldüğü halde. Onlarca insanın katline sebeptir. Onların vebalini üstlenmiştir. Toprağın altında olduğu halde. Evet, en iyilerimiz de, en kötülerimiz de şu anda ya bu taşların altında çıkanlar veya hala o molozların altında olanlardır. Allahu Teala o kötülerimizin amellerini bizlerden uzak eylesin. Allahu Teala onların amelleri gibi ameller hayatımızda varsa hayatımızdan çıkarsın, def eylesin. O molozların altındaki şehitlerimizin güzel amellerini bizlere nasip etsin. Onların şefaatlerine ermeyi bizlere nasip etsin. Ya Rabbi bizleri İslam üzere yaşat. Ya Rabbi.